Hoş geldiniz. yirmi dört Aralık aralığımızdayız. Şöyle bir Belfast'ımız var. dört çıta. Buna şerbet vermiştik. Daha doğrusu şerbet vermemiştik. Bunun ne olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. İçi şekerlemiş. Niğde de vermiştim de daha çekmemişti işte. <laughs> Bir ay oldu da arı şerbet çekmiyor. Neden çekmediğini şimdi görürsünüz. Detaylıca göstereyim. Ee, arada şey var. Ee, arada demeyelim, dışarıdan bal geliyor. Bal iyi geldiği için içerideki arı elini dahi değmiyor. Belfast bir arı. Hafif bir kontrol yapalım. Bu arının duvar çıtasının dış tarafı boştu. Hatırladığım kadarıyla. Nereden hatırlıyor diye sorarsanız yani boş, çünkü oradan hatırlıyorum. İç tarafı ballı. Aynen öyle. Dış tarafı bomboş. Bakın arada prensip şu. Bomboş. Hiçbir şey yok. Bal kemeri. Serpiştirmiyor abi. Arı düzenli gidiyor. Bu demek oluyor ki bu arada mantıken yavru olması lazım. Çünkü arı düzenli gidiyorsa şu mevsimde de yavru aslında olmayabilir diyeceğim de. Evet, güzel maşallah. Arımızda şöyle bir yavru açılma olayı var. Orta kısmı daire şeklinde açmış. Bal kemeri, sulu balı. Çok güzel. Anayı görürsek anayı da gösterelim. Dönmek zorunda kalıyorum, kusura bakmayın. Çünkü tek kişiyim. Telefondan tutup. Aynı çıtanın arka tarafı da mevcut yavrulu. Bu üçüncü çıtamız. Bir de ikiye bakalım. Bire bakmayacağım. Büyük ihtimalle bir de bal kemerli olması lazım. Şey, birinci çıtası. Bu da yavrulu. Büyük ihtimalle. Evet, çok güzel. Yavruyu sökmüş hatta. Bırak yavruyu. Şu yavrusunu. Yavruyu patlatmış bir arı. Hatta hala çıkıyor. Ee, gözüküyor mu? Yok. Önü kapalı. Hah, bakın orada birisi cırmalayıp duruyor. Çıkmaya çalışıyor. Yavru çıkmış, yeniden atmış, yeniden larvaya dönmüş. iki üç güne kapanır gene tekrardan. Bu ikinci çıtası bir tarafı, bu da diğer tarafı. Ana arımız burada. Maşallah limuzin gibi büyümüş. Çıtanın alt gözü, onu maşallah, maşallah. Arı alt göze kadar inmiş. Yani alt tabakanın neresi diyeyim size, en alt gözün iki üstü. Evet, oraya kadar inmiş. Yani çıtanın yüzde kırklık bölümüne yavru atmış diyelim. Yani sulu bal, üstü de kemeri var güzel bir. Duvarına hiç kurcalamayacağım. Buradan göründüğü kadarıyla yok, bir şey gözükmüyor. <laughs> Göründüğü kadar dememiz, dememize gerek yok. Bu arının videosunu ara ara atacağım. Ee, B listen ikinci sıradan sağ baş arımız. Ara ara zaman buldukça, vakit oldukça paylaşmayı düşünüyorum. Bazı arıları. Hepsini tek tek paylaşamam tabii ki de. Ama hangisini denk gelirsek onu paylaşacağız. Dediğim gibi şerbet çekmiyor. Daha şerbette şerbeti varmış. Çekmemiş. Ha, kek vereceğiz mi biz bu arıya? Vereceğiz. Diyeceksin ki ya arının, bunlar boş bu arada. Hiçbir şey yok. Arının stoğu var, niye veriyorsun diye soracak olursanız. Şimdi bu arada iki çıta. Duvara bakmadığımız halde iki çıta güzel yavru var. Arkalı önlü. Ortalama yüzde kırk, yüzde kırk, seksen. Yani bir buçuk çıta ortalama yavrusu var. Tam diye düşünürsek. Bu da ne demek oluyor? Bu arıya biz hiçbir şey yapmazsak o yavru çıktığında on gün gelemediğimizi varsayalım. Diğer kapananlar da çıkmaya yakın olacak. Ani bir soğuk olduğum hava arı içeri ısıtmak zorunda kalacak. Stoğu çoğunu tüketebilirler. Ben stoğu tüketmemesi açısından üstündekiyle idare etsin diyerekten kek koyacağım. Evet. Amacımız bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.